Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün G T A beşte nasıl yüzde yüz görev bitirme yapılır onu göstereceğiz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi öncelikle linkimize giriyoruz. Bu linki açıklama kısmında vereceğiz. Siz oradan girerek burada download yapabilirsiniz. Hemen biz download diyoruz. Ve inen dosyamızı masa üstüne alıyoruz. Daha sonrasında G T A beşi belgelerimden açıp, yani belgelerime girip Rockstar Games'e giriyoruz. Daha, daha sonrasında buradan G T A beşe tıklıyoruz. Daha sonra Profiles'a giriyoruz. Bu klasörü de açıyoruz. Şimdi önce bunları değiştirmeden önce bir yere kopyalıyoruz ki bir hata olursa geri hatamızı geri düzeltelim. Bu, bunu alıp masa üstünde bir yere kopyalıyoruz. Yeni klasöre kopyalayın ki masaüstüyle karışmasın.
Tamam. Hazırım.
Daha sonrasında masa üstüne attığımız dosyaları buraya atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz ve G T A beşimize giriyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuza girdik. Ee, bizim ilk bölümdeydi ve Michael açılmış. Şimdi iler-, ilerleyelim ve, e, yüzde yüz olduğunu şuradan anlıyoruz. Sağda görevler tek tek başarılı diyor gördüyseniz. Hemen bir dışarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi G T A beş artık yüzde yüzdür. Ee, bir sorun olursa tekrar yorumlarda belirtebilirsiniz. yüzde yüz olduğunda, e, nereden anlayabiliriz diyorsanız paramıza bakabilirsiniz. Paramız gördüğünüz gibi söylenmeyecek bir değerde. Bu arada para kasmak isteyenler de böyle yapabilir. Bundan sonra normal hayat gibi G T A beş oynayabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve iyi seyirler dileriz.